Şimdi e, biliyorsunuz toplumumuzda özellikle Batman bölgesinde de şeker hastası sayımız epey çok. Hayli e, gelen hastalarımız var. E, ben önce, özellikle şunu söyleyeyim. Dışarıda şeker hastası ol, olduğu halde, olduğunu da bildiği halde ısrarla doktora gelmemeye çalışan hastalarımız var. Ben bunları özellikle yakalıyorum, ısrarla gönderiyorum doktora. E, korkuları şu: gelince işte hemen insülin yapacaklar bize, hemen iğne başlanacak falan, böyle bir korku oluşmuş. Öyle bir şey yok. Yani hastanın durumuna göre, ama gelmemeleri bir e, nevi çok kötü bir şey. Yani özellikle tedavi ne kadar geç başlanırsa e, biliyorsunuz yan etkiler o kadar sıklıkla oluşur. E, o açıdan mutlaka gelsinler. Eğer sağlık kontrolünde bir kişiye şeker hastası teşhisi konmuşsa zaten doktorlarımız gerekli bütün ilaç tedavilerini başlamış oluyor. Diyabet hemşire arkadaşlarımız var. Onlar gerekli e, ilaç ve insülin eğitimini vermiş oluyor. Hasta sonra bize gelmiş oluyor. E, biz bunlara özellikle hastanın e, yaşam şekline göre yapabileceği diyete uygun bir şekilde planlayıp konuşuyoruz kendisiyle. Kontrollere gelmesi konusunda yine yardımcı oluyoruz. Ee, en özellikle şey, yani diğer hastalarda olduğu gibi mutlaka yeterli ve dengeli beslenme. Esas kahvaltı, öğle, akşam üç öğünlerini aksatmıyorlar ve ara öğünleriyle beraber toplamda altı öğün bir beslenme planlıyoruz bu hastalara. Bunun dışında yapacakları şey, şekerli gıdalara tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, En çok onda sıkıntı yaşıyoruz. Şeker, şekerli gıdalar, bal, reçel, tatlı gibi şeyleri mümkün mertebe en aza indiriyoruz veya hiç tüketmiyoruz. Yani hiç tüketmesek daha iyi. Hiç yapamadıkları bazı durumlarda da bizim tatlandırıcılar var hastalara önerdiğimiz. Tatlandırıcılarla yapılan bazı tatlılar var veya dışarıda hazır satılan. Onları bir miktar tüketebilirler. Ee, hazır toz tatlandırıcılarla reçel yapılabiliyor, e, kek yapılabiliyor. Yani kalorisini ayarlayıp küçük miktarlarda onlardan önerebiliriz hastalara. Bunun dışında e, hazır gıdaları tercih etmemeleri gerekiyor. Yani içeriğini bilmedikleri e, veya bisküvi gibi, hazır gıdalar gibi, gofret, çikolata tarzında e, özellikle bayram dönemlerinde bu şekerlerin bol olduğu ortamlarda biraz dikkat etmeleri gerekiyor. E, hareketli yaşamı mutlaka devam edecekler. Az önce de konuştuğumuz gibi mutlaka hareketli bir yaşam şekli olsun. Çünkü glikozu vücut kullanıyor. Hareket edince, spor edince bu daha çok e, hastalar için faydası oluyor. Bunun dışında yavaş yemek yemek gerçekten önemli bir kuraldır. Çok hızlı yemek yiyor olabilirler. Ee, biraz daha kaşığı çatalı bırakarak, hani porsiyon ölçüsünü hasta önüne aldıktan sonra biraz daha kaşığı çatalı bırakarak yavaş dinlenerek yirmi dakikayı geçen bir sürede yemek yesinler. Bu önemli bir şey. Sıvı tüketimi zaten iki iki buçuk litre normal kişilerde olduğu gibi tüketilmesi gerekiyor. Eğer tabii bu kişi e, çocuk diyabetliyse veya gebe diyabetliyse biraz farklılıklar olabiliyor. Ona göre kalori hesapları farklı olabiliyor. E, değişik anlatımlarımız var. Ama en önemlisi dediğim gibi hastanın hastalığı kabullenip tedaviye bir an önce başlaması gerekiyor. Bizim en büyük sıkıntımız bu. Hasta bazen hastalığını kabul etmek istemiyor. Bazen tedavi olmak istemiyor. E, bunu aştıktan sonra zaten so- sonrasında hasta bir nevi alışmış oluyor diyabetle yaşamın bir gerçekliğine ve gerçekten bakıyorsunuz zamanla bu hastalarda e, normal kişilere göre çok daha uzun ömürlü ya da sağlıklı olmuş olabiliyorlar. Çünkü olması gereken birçok doğru beslenme planını uyguladıkları için, hayatlarına belli bir şekilde düzen verdikleri için bakıyorsunuz diğer olabilecek, ilerideki olabilecek birçok hastalıktan e, kurtulmuş oluyorlar. O açıdan da e, kötü bir hastalık değil tedavi edilirse eğer.